Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Adam. Bugün sizlerle Tofaş testi yapacağız. Ne haber Şimşek?
Sağ ol dostum, senden ne haber?
Dostum ne olsun, Ankara Sincanlı arkadaşlarımızın en çok istediği arabayla test yapacağız değil mi?
Evet dostum, Şahin'e bineceksin. Hadi gidiyorum. Bin bakalım.
Hadi, çok heyecanlıyım, çok sabırsızlanıyorum. Çok da güzel Şahinci sözleri öğrendim Şimşek. Seninle de paylaşacağım.
Haha, neler öğrendin bakalım, biraz söylesene bize.
Dostum, mesela ne öğrendim biliyor musun? Şöyle bir şey var. Alayına isyan, ölümüne yan yan. Dostum biz Şahinciyiz, sen de uyan. <laughs>
Alemsin örümcek ya, bunu mu öğrendin?
Evet dostum, güzel değil mi?
Çok güzelmiş.
Hadi şimdi uçalım. Oo! Dostum, Toto'nun üstüne düşeceksin.
Aman aman, totumun üstüne düşmeyeyim de örümcekciğim. Gerçekten çok acıyor. Ay.
Harika bir inişti.
Evet, çok güzel indim. Hiçbir yerim acımadı.
Tekrar denesek mi Şimşek? Ne dersin?
Yok yok dostum. Tekrar denemeyelim. Daha Şahinler seni bekliyor. Hadi senden bir Şahinci sözü daha alalım. Ne dersin?
Olur dostum, hemen söyleyeyim. Paran varsa koy benzini, millet Şahin görsün. Paran yoksa otur evinde, baban evlat görsün.
Vay dostum benim ya. Sen öğrenmişsin bu işi.
Ankara'nın Sincan ilçesindeki arkadaşlarım öğretti.
Ha, senin Sincan'dan arkadaşların da mı var?
Evet dostum, neler neler.
<laughs> Çok iyiymiş. Süpermiş ya. Senin arkadaşların benim arkadaşlarım sayılır örümcek.
Evet dostum. Hadi şimdi beni Şahinlere götür.
Hemen gidiyoruz Şahinlere. Çok güzel atlayışlar yapacaksın.
Evet dostum, çok güzel atlayacağız.
Yalnız bir konuda dikkat etmen gerekiyor.
Neymiş o?
Yani Şahin'in parçaları biraz dayanıksız. Ezilebilirsin, tamam mı? Dikkatli ol.
Doğru söylüyorsun dostum. Sadece tamponu 30 TL. Çok ucuz değil mi?
Evet, düşün yani.
Tamam o zaman ben uçmaya gidiyorum. Beni burada bekle Şimşek. Evet dostlarım, harika bir atlayış yapacağım Şahin'imle. Unutmayın, parası olan değil, hastası olan biner. O kadar. Şahin'in motoru yara, doğanın dostları para. Ey gidi hey. Efsaneler unutulmaz, sadece şekil değiştirir. Tofaş'a selam, yana devam. Hadi bakalım uçalım o zaman. Hayır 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 hayır, dönme dönme dostum, dönme. Hayır. Oo, oo, of. Tampon falan fena dağıldı arkadaşlar. Tüh. Çok kötü oldu be.
Evet. Modifiye Şahin'imiz biraz yamuldu arkadaşlar. Hop. Oo, çok güzel yanlıyor yalnız. Şöyle yanlı yanlı gidelim o zaman. Hop. Çok hızlıymış arkadaşlar. Gerçekten de harika. Hoppa. Evet. Çok güzel düştüm. Bunu burada bırakayım ben. Başka Şahin'e geçelim isterseniz. Sen burada kal dostum. Ay ne oluyor? Korktum. Evet arkadaşlar. En favori Şahin'e geldik. Unutmadan bunların hepsi modifiyeli. Ve sunrooflu dostlarım. Farları falan çok güzel. Birazdan göstereceğim. Hop şöyle açalım. Farları görüyor musunuz? Sis lambaları falan. Egzozu da açtırılmış bu arada. Oo çok güzel uçuyorum. Of. Aman. Motoru vurduk yere. Çok fena <laughs> dağıldı araba. Hemen ineyim de yanmayayım. Aman aman aman. Az kalsın yakıyordun beni ya. Tüh. Arabaya yazık oldu. Şimşek ne yapıyorsun bakayım burada?
Dostum uzaktan seni izliyorum.
Anladın değil mi Şahin'in tehlikeli olduğunu? O yüzden uzaktasın.
<laughs> Yanabiliriz dostum. Şahin'e güven olmaz. Her zaman Şahincilere yol vermişimdir.
Ya Şimşek gerçekten alemsin. Şahincilere yol veriyorsun demek ha?
Dostum çok korkuyorum onlardan. Ne yapayım?
Neden korkuyorsun ki?
Bilmem, öyle bir korku var içimde işte. Her zaman yol veririm Şahincilere.
E peki. O da iyiymiş. O zaman diğer Şahin'imize geçelim mi? Ne dersin?
Merakla bekliyorum dostum. Hadi uç bakalım.
Evet. Gidelim Şahin'imizin yanına. Bu da güzelmiş ya. Mavi ha. Oh. Kapısı yukarıdan açılıyor yalnız ha.
Dostum bunların hepsi modifiyeli.
Peki bakalım, hadi biz bir yanlıya yanlıya gidelim o zaman dostum.
Gidin gidin dostum, buradayım ben, uzaktan izlemesi zevkli oluyor.
Hop. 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 Taktım vitesi, çıktım yola, bir de baktım Ferrari ile yan yana. Ha unutmadan, Ferrari'sini satan Bilge en sonunda Şahinci oldu arkadaşlar. Ne haber? Ha bir de şu vardı. Hayatta bir sabah uykusuna, bir de Şahin'in ara gazına doyamadım. Hadi bakalım, şimdi parkurumuza gidiyoruz. Oo, iyice hızlanacağım. Evet, harika. Çok güzel uçtum. Oo, takla bile attım be. Neyse diğer Şahin'e geçelim.
Bakın ara gazına bakın arkadaşlar. Duydunuz değil mi? Çok güzelmiş. Evet. Şimdi çok güzel kayacağım. Oo, müthiş müthiş. Şöyle bir de sıfır çizelim. Evet. Hoba. Çok güzel ya. Gerçekten çok güzel sıfır çiziyorum bununla. Arkadaşlar benden bir şeyler öğrenebildiniz değil mi? Bakın bu hareketleri her zaman yapmam. Sizin kadar biz de Şahin'den anlıyoruz. Evet. Şimdi parkura gidelim. Bununla da dehşet bir atlayış yapacağım. Atlayışlardan çok bu arabayla sıfır çizmeyi daha çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten güzel sıfır çiziliyor. Baksanıza jantlara. Oo. Ara gazını da veriyorum yalnız. Evet, parkurumuza tekrar gidelim. İşte mükemmel bir atlayış daha. Evet, harika bir inişti. Süper. Arkadaşlar şimdi tekrar parkura çıkalım ve oradan tekrar geri döneceğim. Evet, dönelim. Şimdi çok daha iyi bir atlayış yapacağım. Evet, en başa kadar gideceğim. Şuradan dönebilirim. Evet. Hop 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 hop, dur dostum, aşağı düşeceksin. Şimdi yanlıya yanlıya gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. İşte parkurumuza geldik. Atlayışı gerçekleştiriyorum. Harika. Çok güzel atladım. Oo, diğer parkura kadar gittim neredeyse arkadaşlar. Of. Araba dağıldı. Gördüğünüz gibi arka tampon paramparça oldu. Testimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şöyle bir daha döneyim. Evet, bu sefer daha hızlı geliyorum. İşte örümcek gücü geliyor ve Şahin gücü.
Of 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 of, uçak gibiyiz dostum, düştük. Çok güzel bir iniş yaptık. Evet, gerçekten güzel uçuluyor bununla. Bir kere daha uçabilirim herhalde. Bir daha deneyeceğim. Evet dostlarım, Şahinimiz paramparça olana kadar atlayışlarımıza tam gaz devam edeceğiz. Evet. Bu sefer çok daha iyi uçacağım. Adım gibi eminim. Başlıyoruz. Sıkı tutunun dostlar. İşte geliyoruz. Evet. Oo, motor motor çakılacağız. Of. Eyvah. Of. Şimşekçim, gördün mü?
Dostum ben sana dedim yani Şahin tehlikeli.
Ah dostum, gerçekten çok tehlikeliydi.
Neyse dostum, geçmiş olsun. Dostlarımız istemişti, sen de yapıverdin, ne olacak?
Evet dostum, izleyen arkadaşlarımız için her şeyi yaparım. Dostlarım biz kaçıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.